Merhaba arkadaşlar, New York'tan sevgiler. Birazdan Aslan Dolunay'ı oluşuyor burada. Aramızda saat farkı var tabi biliyorsunuz. İçimden geldi. Tanrılardan meleklerle gelen mesajı adapte olup sizlere iletmek istedim. Ve gelen kartım Angel of Addiction Healing. Yani demek ki aramızda çok bağımlı arkadaşlar var. Şunu şöyle yapayım. Şifa meleği geldi bağımlı arkadaşlara. Bu pozitif dönüşüm ve şifa zamanı olduğunu gösteriyor. Şu anda Tanrı ve sizi çevreleyen birçok melek tarafından korunuyorsunuz. Ne mutlu. Tanrı ve melekler size yardım etmek, desteklemek ve iyileştirmek için buradalar. Her şeyin sevgi ışığıyla iyileştirilebileceğini bilmenizi istiyorlar. Ne mutlu. Yapmanız gereken tek şey salıvermek. İstediğiniz ve artık size hizmet etmeyen herhangi bir bağımlılığı Tanrı'ya ve meleklerine teslim etmektir. Onları yaşamınıza davet edin ve bu iyileştirme sürecince size olabildiğince nazik ve sevgiyle yardım etme yeteneklerine inanın ve tabii ki güvenin. Bu pozitif dönüşümün harika bir şifanın zamanı arkadaşlar. Şimdi burada önerilen bir dua var. Hep beraber yapalım. Hazır mıyız? Sevgili Tanrı, melekler ve yükselmiş üstadlar, mümkün olan en nazik, sevgi dolu şekilde bağımlılığımın üstesinden gelmeme yardım edin. Bırakma kararıma bağlı kalmam için bana güç, kararlılık ve cesaret verin. Sevgi dolu ve iyileştirici ışık dengesi. Beni fiziksel, duygusal ve zihinsel olarak iyileştir. Varlığımın merkezinde var olan sevgiyi ve ışığı hissetmeme yardım et. Gerçekten olduğum, her şeyin en saf özüne sevgiyle sahip olan iç çocukluğumla yeniden bağlantı kurmama yardım et. Teşekkürler. Aldım, kabul ettim. Şifa olsun arkadaşlar. Ben hiç ummadığınız zaman ihtiyacınız olduğu anda sizlere Tanrı'dan meleklerle gelen mesajla buradayım. Sevgiyle kalın. Beni takip edin.